Vanlı başkadır kardeş. Sabahın köründe bahçe suvarıp çırpaçla hasbihal eder her Vanlı. Kerdide kırttığı dipten kopartıp bostandan zebzeyi götürür Vanlı. Kışın kızak kayar gider bir kızla, utanır göz göze gelse bir kızla. İşi olmaz ele yüzsüzle, arsızla. Edep timsali gibi durur her Vanlı. Fırfırayı kendir iple çevirir. Damda mecrefeyle gar devirir. Sekaville ev eşik süpürür. İçi dışı tertemiz durur her Vanlı. Melikan oynarken kendinden geçer. Yazın şehirden çıkıp yazlığa göçer. Bahçede otları eliyle biçer. Orağı çekici bilmez ki Vanlı. Birdir bir oynarken büker belini. Onun için bacıdır elin gelini. Çıtlayarak konuşsa eğer dilini, tangoca konuşmayı beceremez Vanlı. Başkasının bağından ayvayı alır. Yumuşasın diyerek ateşe salar. Sonra yüreğini bir nedamet alır. İstese de haram yiyemez Vanlı. Yaylıyı görse koşar ardından. Binse sanki kurtulur bütün derdinden. Bir de yağlı kırbaç yese ardından, usul usul oradan ayrılır Vanlı. Arklara bent yapıp havuzu kurar. Sivil, tuman demeden içine dalar. Biri gelse esbabı orada koyar, arkasına bakmadan tüyer Vanlı. Damda papaklı kuşlar uçurur. Xirege çekilir, beruca durur. Güneşten gecelir, tam bir gec olur. Kış gecesi kavurga yer her Vanlı.
Milav gazar, fındıkla bekler tek gele. Bir ya da hepsi helal, eşim vazgele. Sen benim hiç tayımsan dese bile, tayı gelse gözü mor döner o Vanlı. Şoratanın altından kırar buzları, havlide semaverle geçer yazları. Balık zamanı arar durur canik tuzları. Kartlamaya doyamaz, çay içer Vanlı. İskelede ofis önünde yüzer. Kumluktan özüne yapar bir mezar. İskele mevzuli bir destan yazar. Halbuki orada dayak yer Vanlı. Sabah ilk işidir semaver yakmak. Peynir, kavut, cacıkla kahvaltı yapmak. Dibektaşında buğdaya çalarken tokmak. Her seferde Allah'ı zikreder Vanlı. İte, pişiye dalaşmaz, çekilir yana. Keledoşu yerse cana gelir cana. Vanlı asla ihanet etmez vatana. Hilale, yıldıza can verir Vanlı, can verir. Vanlı başkadır kardeş.